Merhaba, bugün aklınızdaki kişinin sizinle ilgili ne düşündüğüne ve sizinle ilgili niyetine, artı olarak ilişkinizle ilgili ne yapacağını soracağız. Bu açılımı herhangi birine odaklanarak izleyebilirsiniz. Hiçbir kısıtlama yok yani. Bu arada çabucak bana bu Moonology destesini e, hediye eden izleyicime buradan da çok teşekkür etmek istedim. Kanalın içerikleri e, her bir hediye bağışınızla daha da zenginleşiyor ve çok teşekkür ederim size. <laughs> E, devam edelim. Soldan sağa doğru birinci grup, ikinci grup, üçüncü grup, dördüncü grup şeklinde gidiyoruz yine. Açıklama kısmında her grup için kanalize e, şarkılar da eklenmiş olacak. Öyleyse başlayalım. Birinci grup, e, hemen başlıyorum. Aklınızdaki kişi sizin özgüvenli ve sürekli düşünen biri olduğunuzu, mutluluk ve genel anlamda bereket kaynağı, ilham kaynağı olduğunuzu düşünüyor. Sizin ortamı aydınlatan, e, herkesin gözünün aradığı, popüler veya arzulanan biri olduğunuzu düşünüyor. Derin bir bilgeliğe sahip olduğunuzu düşünüyor ve sizi bir mentor olarak gördüğünü hissediyorum. Sevdiklerinize çok yakın ve derinden bağlı olduğunuzu, onları nasıl da yoğun bir şekilde sevdiğinizin farkında, en azından sizi böyle birisi olarak görüyor. Ve birazcık e, sevdiğiniz insanlara imreniyor çünkü sevdiğiniz insanların hayatında siz varsınız. Em, Sizin başarılı olduğunuzu ve etik anlayışınızın çok keskin sınırları olduğunu düşünüyor. Etik derken görüşü kapalı ahlak bekçisi gibi bir şeyden bahsetmiyorum. Sadece herkesle içli dışlı olmayı sevmeyen biri olduğunuzu ve e, sınırlarınızı net bir şekilde belirttiğinizi düşünüyor. Yani böyle birisi olduğunuzu düşünüyor. Tek başınıza da e, etrafınızda insanlar varken de oldukça iyi idare ettiğinizi ve e, her şekilde mutlu olduğunuzu düşünüyor. Kendi kendine yetebilen biri olarak görüyor sizi ve sizi birazcık ürkütücü buluyor ama bu özgüveninizden dolayı. Yani her zamanki gibi sizinle ilgili değil bu konuda. Bu insan kendi sorunları diyelim, kendi sorunlarını size yansıtıyor ki bunu e, farkındalık sahibi olmayan çoğu insan yapar. Bu kişi sizin çok zeki ve pratik olduğunuzu düşünüyor ancak e, aklınızdan geçenlerin çoğunu söylemediğinizi, belli etmediğinizi düşünüyor ve ne düşündüğünüzden, e, ne düşündüğünüzün asla bilinemeyeceğini düşünüyor. <laughs> Sanki söylemek istediklerinizin çoğunu bilerek söylemiyorsunuz veya söyleyemiyorsunuz olarak görüyor bu kişi sizi ve asla adım atan veya hmm, ilişkide bazı esnekliklere açık olmadığınızı düşünüyor. Bu insanla olan ilişkinizin böyle yasak ilişki gibi E, yasak bir ilişki gibi bir şey olduğunu hissediyorum. Yani böyle bir izlenim alıyorum ama istemeyen kişi sizsiniz bu ilişkiyi ve bu insan diyor ki aynı iş yerinde çalışıyor olabiliriz ama neden yakın olmayalım ki? Siz de hayır hiç etik değil, iş başka dostluk başka, bu ikisinin birbirine karışmasını istemiyorum diyorsunuz sanki. Bu tarz bir enerji alıyorum. Mantıklı geliyordur umarım. Ve sizi e, en ufak bir hata gördüğünüzde karşıdaki kişiyi bitirecek, adaletli ve aynı zamanda mantığı ile vicdanını ayrıştırabilen, gerektiğinde ayrıştırabilen, gerçekten çok keskin zekalı biri olduğunuzu düşünüyor ve e, sizinle iletişim kurmanın da çok zor olduğunu düşünüyor. Kimin neyi, e, nasıl ve ne şekilde söylediğine çok dikkat eden ve bir hatada affetmeyen veya e, Evet, bir hatada affetmeyen veya o yanlış yapılan şeyi düzelten, o hatayı düzelten birisi olduğunuza inanıyor. Eğer karşıdaki kişi bir hata yaptıysa onu da düzeltmeye çalışan e, biri olduğunuzu düşünüyor. Bu kişi sizden yaşça küçük olabilir veya statü olarak hiyerarşi tarzı konuşmalardan nefret etsem de statü bakımından sizden biraz daha az yetkiye sahip olabilir. E, şimdi niyetine bakalım bu insanın. Hmm. Sizin çok güzel, çok özel olduğunuzu düşünüyor ama daha buzdağının görünmeyen kısmıyla e, karşılaşmadığını düşünüyor. Yani sizinle yakınlaşmayı istiyor bu kişi. Böylece sizi daha yakından, daha derinden tanıyabilir ve sonunda sizi olduğunuz gibi her şeyinizle görebilir. İstediği şey bu, niyeti bu. Bu insan bazılarınızdan bir işaret bekliyor gibi görünüyor ama e, bu insana izin vermeniz lazım. Bu kişi size gelmek istiyor çünkü ve e, bu kişiye bunu yapabilmesi için alan tanımanız gerek. Yani kontrolü sizin almamanız gerek. Ancak bu kişinin gelmesi biraz uzun sürebilir. E, çünkü sizin seviyenize ulaşmaya çalıştığını hissediyorum. E, fakat her zaman söylediğim gibi kimseye birini beklemelerini asla söylemem. Siz ne yapmanız gerektiğine karar verirsiniz. En iyisini siz kendiniz için bilirsiniz diye düşünüyorum çünkü. E, bu arada şu anda da zaten bu kişi eyle, bu kişinin eylemde olduğunu görüyorum. Yakında bu insandan bir etkileşim alırsanız hiç şaşırmayın. Yakında dediğim de birkaç gün değil. E, üç hafta falan var en az bu insanın bir etkileşim kurabilmesi için sizinle. Bu insan daha fazla beklemek istemiyor. Oldukça da sabırsız olduğunu e, hissediyorum. Ayrıca gergin de olduğunu hissediyorum. E, size kocaman sarılmak istiyor. Ancak sizin onu hiçbir şekilde kabul etmeyeceğinizi düşünüyor. Ne onun sarılışını ne de onun tekliflerini e, hiçbir şekilde kabul etmeyeceğinizi düşünüyor. Yine de şansını denemek istediğini görüyorum. Şu anda kendisini kabul etmeye çalışıyor. E, şu arkadaki, yine arkada kartlarım çünkü sığmadı kameranın önüne. Yerleştireyim bunları. Görün siz de.
Bu önemli bir kart bizim için. İlk defa bu desteği kullanıyorum. <laughs> Heyecanlıyım o yüzden. Ee, ne diyordum? Heh, şu anda da kendisini kabul etmeye çalışıyor. Şurada da gördüğümüz gibi. Ee, ve sizden istediği şey birlik, birlikte mutlu olmanız. Yani daha doğrusu mutluluğu sizde bulabileceğine inanıyor. Eğer bir geleceğiniz olmasını istiyorsanız boğaz ve kalp çakranızı açmalısınız, iletişim kurmalısınız. Ama neden bu sizin için bu kadar zor bilemiyorum, ancak geleceğiniz buna bağlı. İkinizin e, bir arada bir geleceği olmasını istiyorsanız buna bağlı. Eğer bunu gerçekten, bu ilişkiyi, ilişkinin sağlam olmasını gerçekten yürekten istiyorsanız ya da ilişkinin oluşmasını istiyorsanız e, iletişim kurmaya gönüllü olmanız lazım birinci grup. Bu insanla ilişkiniz olursa ya da zaten varsa ilişkiniz, ikinizi de genel anlamda zorlayacağını e, ve bu zorluklar aracılığıyla geliştireceğini görüyorum ilişkinizin ya da e, birlikte geçireceğiniz süreç, birbirinize harcayacağın, harcayacağınız enerjinin e, ve bu durumdan alacağınız bilgeli, bilgeliğin e, sizi zorlayacağını hissediyorum. Bütün gördüklerim bu kadardı birinci grup. Size ve rehberlerimize teşekkür ediyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir açılım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Pekala ikinci grup. Ee, hemen başlıyorum yine hiç lafı uzatmadan. Aklınızdaki kişi sizin e, fevri, oldukça tutkulu, çok güzel, onun tabiriyle mükemmel, iradesi ve çalışma şekli kuvvetli biri olarak görüyor. Ancak kendi ışığını göremeyen tek kişinin de siz olduğunuzu düşünüyor. Ve ilginç, ondan kaçtığınızı, onu ittiğinizi düşünüyor şu anda. Ona karşı kırgın ya da kızgın olduğunuzu düşünüyor. Hmm. Sizin düzen istediğinizi ve e, bu düzeni oluşturmak için aceleci davrandığınızı düşünüyor. Ondan ne kadar uzaklaşmaya çalışırsanız çalışın daha hızlı bir şekilde ona geri döneceğinizi veya sürekli ona döndüğünüzü düşünüyor. Bunu yaparak kendinizi cezalandırdığınızı ve ne? Kendi özgüveninizi ha, eksilttiğinizi görüyor ve bunların hepsinin farkında. Yani bu kişi, bu kişinin hayatına sürekli girip çıkmanız, e, artık ne oluyorsa kafanızın içinde veya durum neyse e, sizi bir gitmeye, bir geri dönmeye iten şey, bunu yapmak size zar- size zarar verdiğini görüyor bu insan. Bunun farkında ve siz de bunun farkındasınız. Kendinize zarar verdiğinizin, bunu yaparak bir ileri bir geri yaparak kendinize zarar verdiğinizin farkındasınız. Bu kişi de farkında e, ve Bunu sürekli yapmaya devam etmenizin sebebinin kendinizi cezalandırmak için olduğunu düşünüyor bu insan ama bu cezalandırmak bu kişiyle alakalı değil. Hani o insana sahip olamadım, o yüzden kahrolsun bana bilmem ne, işte kendi canımı acıtmak için tekrar bu insanın hayatına gireceğim, sonra reddedilip geri çıkacağım gibi bir şeyden dolayı değil. E, travma kökenli bir yerden geldiğini hissediyorum ama bu insanla ilgili değil. Başka bir şeyle ilgili bir travmanız olduğunu ve bu travma sebebiyle sürekli bu insanın hayatına girip çıktığınızı, e, aceleci davrandığınızı hissediyorum. Mantıklı geliyor mu ondan da emin değilim ama e, bu kişinin hayatında başka etkenler e, sizden uzak durmasına sebep olmuş olabilir bu insanın. Yani aslında bütün detayları bilmediğiniz burada söyleniyor, kartlarda söyleniyor bize. Konunun ne olduğuyla ilgili kart almadım ancak bu kişi kendinden emin değilmiş önceleri, fakat şu anki enerjisi, zaten niyetine de geçecektik şimdi. Niyetine geçelim direkt. Bu kişinin şu anki niyeti korku dolu olduğunu söylüyor. Her şeyi kaybettiğinden korkuyor ve bu durumda olmanızın sebebinin ikinizin de yaptıkları olduğunu söylüyor. Fakat size de sen haklısın diyemiyor. Yani ego sorunları var hala bu kişinin. Şu anda bunların üzerinde çalışıyor ve bir karar vermeye odaklanmış durumda. Olanlardan dolayı da üzgün fakat her şey kendisinin kontrolü dışında gerçekleştiğinden dolayı ve kendisi için kendisi için seçim yapmanın zor olması sebebiyle üzüntüsünü e, biraz daha arka plana atmaya çalışıyor. Yani sizi mi seçecek yoksa şu anda uğraştığı şey her neyse onu mu seçecek? Bunun seçimini yapmak bu insanı üzdüğünden dolayı her şeyi birazcık arka plana atmış olarak görünüyor. Daha doğrusu arka plana atmaya çalışıyor. Şu anki asıl amacıysa yanlış bir hamle yaparak size ve ilişkinize zarar vermemek istiyor. Ee, ilişkinizin geleceğine bakacağız bu kartımızda. Biraz nefes alın, küçülen ay. Kendinizi koy vermekten uzak durun. Bu durumdan çıkacak sonuç ne olursa olsun kendinizi bırakmayın. İkiniz de ayrı ayrı birer dönüşümden geçiyorsunuz ve bu durumu, daha doğrusu ve durumu serbest bırakmanız öneriliyor. Serbest bırakmanız derken vazgeçmenizden bahsetmiyorum. Sadece bu konu üzerinde çok fazla enerji harcıyorsunuz ve kontrol edebileceğiniz tek şeyin kendi benliğiniz olduğunu unutuyorsunuz. Ne süreci ne de bu kişiyi kontrol edemezsiniz veya hızlandıramazsınız ya da yavaşlatamazsınız. Bunları aklınızda tutun ve bu aşırı enerji yüklemesine bir ara vermeye çalışın.
Bütün gördüklerim bu kadardı ikinci grup. Size ve rehberlerimize teşekkür ederim. Ee, kendinize çok iyi bakın lütfen. Hoşça kalın. Merhaba üçüncü grup. E, aklınızdaki kişi sizin gerçekleşmiş bir hayal ve benzersiz biri olduğunuzu düşünüyor. Sizin yavaş ilerleyen, duygusal olarak açık olmayan, olayların gerçek yüzünü görebilecekken görmemeyi seçen, kendini akışa bırakamayan biri olarak görüyor. Sizin için e, her şey mantığa uygun olmalı, yoksa o konuyla ilgili duygularınız olsa bile hiçbir şey yapmazsınız. Bu kişi böyle düşünüyor sizinle ilgili. Sizi hem güvenilir hem de güvenilemeyen biri olarak görüyor. Gerçekten onu istiyor musunuz yoksa istemiyor musunuz anlayamıyor. Ama kendisi de pek güvenilir biri değil zaten. Ee, bu arada bu kişinin niyetinin ne olduğuna bakıyorum şu an. İlişkiniz, durumunuz hakkında endişeleniyor. Ee, sizin gibi birinin karşısına çıktığı bu fırsatı değerlendirmek istiyor ancak sanki ikiniz de aynı şekilde davranıyorsunuz birbirinize karşı. Bir paradoksun içindeymişsiniz gibi hissediyorum. Yani e, siz bu kişiden hoşlanmanıza rağmen onun bazı davranışlarını yorumlama şekliniz sebebiyle e, bu kişinin sizden hoşlanmadığı algısına kapılıyor ve geri çekiliyorsunuz. Bu kişi de sizin geri çekilmeniz nedeniyle sizin ondan hoşlanmadığınızı düşünüp geri çekiliyor. Ama sonra bir şekilde tekrar enerjileriniz birleşiyor gibi bir durum var burada. Kısacası bu kişinin kafası karışık ve sizin bir seçim yapmanızı ve durumun kontrolünü ele almanızı istiyor. Evet, size karşı derin arzuları olduğunu da görüyorum. Ancak e, az önce de dediğim gibi sizin duygusal olarak açık veya hazır olmadığınızı düşünüp kendisini geri tutuyor bu insan ve sizi düşünmemek için elinden gelen her şeyi yapıyor. Hatta bazılarınızı bazı yerlerden engellemiş olabileceğini duyuyorum. Sırf sizi görüp e, dürtüsel bir hamle yapmamak ve üzülmemek için. Em, şimdi elimizde bir de son kartımız var. İlişkinizin geleceğini gösteriyor bu kart. Şöyle ortaya koyayım hatta. Hmm. İlişkinizin geleceği için e, geleceği için şüphelenmekte haklısınız. Çünkü bu insan yalnızca duygularıyla hareket ediyor. Hiç aklını <laughs> kullanmıyormuş gibi hissediyorum. E, aslında kullanıyor ama aklıma Aşk-ı Memnu'dan Behlül karakteri geldi. <laughs> Ah şu Behlül. İlk zamanlarda Bihter'den çok hoşlanıyordu ya hani e, Behlül. Ama aynı zamanda kendini Bihter'den uzaklaştırmaya da çalışıyordu. Aklınızdaki kişinin de aynı Behlül gibi yaptığını hissediyorum. Ani bir duygu, duygu patlamasıyla size doğru koşuyor fakat sonra aklı başına geliyor ve sizden uzaklaşmak için türlü türlü bahaneler buluyor. Ve e, Yakın gelecek için bu kişinin ne yapacağına baktım. Ee, bakıyorum daha doğrusu şu an. Bu kişi huzurunu de, e, huzurunu bir dengede tutmak ve onu bozmamak için odaklanacak olarak görünüyor. Özellikle yakın gelecek açısından. Yani bir hareket söz konusu değil yakın gelecekte. Eğer ikiniz de konfor alanınızdan çıkmak için bazı düzenlemeler ve serbest bırakma çalışmaları yapmazsanız, ilişkinizin bir geleceği olmayacak gibi görünüyor. Yine de her zamanki gibi siz durumu herkesten daha iyi bilen tek kişisiniz. Bu sebeple sezgilerinize kulak verin derim ben. Bütün gördüklerim evet bu kadardı. Ee, üçüncü grup. Size ve rehberlerimize teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hadi başlayalım dördüncü grup. Ee, aklınızdaki kişi sizi çok ama çok güçlü biri olarak görüyor. Belki siz öyle yansıtmasanız da dışarıya karşı hayatınızda bir sürü zorlukla karşı karşıya geldiğinizi, çok derinden yaralandığınızı ve yaşadığınız her şeye rağmen pes etmediğinizi, her şeyi bilgeliğe ve yararlı birer araç haline dönüştürdüğünüzü düşünüyor. Sizi gerçekten kalbinin oldukça önemli ve özel bir bölümünde tutu- tutuyor bu insan. Hayatınıza gelip sizi bütün bu yüklerden, aşırı sorumluluklardan, acılardan kurtarmak istiyor. Ancak biliyor ki e, sizin kurtarıcınız kendisi olamaz. Ne yaparsa yapsın sanki sizi etkileyemeyecek, şaşırtamayacakmış gibi hissediyor. Çünkü sizin e, özellikle olumsuz açılardan çok fazla şey tecrübe ettiğinizi ve artık hiçbir şeye şaşırmadığınızı düşünüyor. Şimdiye kadar gördüğü herkesten çok daha farklı olduğunuzu düşünüyor iyi bir anlamda. Ee, yaşadıklarınız yüzünden değil, karakteriniz yüzünden düşünüyor aslında bunu. Evet, farklılığınız yani yaşadıklarınız çok sıra dışı olduğundan değil. Ha, öyle de olabilir ama sizin asıl karakterinize hayranlık duyuyor. Yani karakteriniz yüzünden de değil aslında. Ee, karakteriniz sayesinde sizin diğerlerinin arasında bütün karanlığınıza rağmen parladığınızı düşünüyor. Hı. Pratik ve kıvrak zekalı olduğunuzu, korumacı ve kurtarıcı bir yapınız olduğunu düşünüyor bu insan. Şimdi niyetine bakıyorum. Bu insan açık açık diyor ki, ben seni özlüyorum, sen beni özlüyor musun? <laughs> Ah, bu kişi gelmek istiyor fakat şu an için, e, şu an sizin için doğru zaman değil. Çünkü yaşamınızda uğraştığınız çok fazla şey var ve bu kişi okunu boş yere fırlatmak ve elindeki belki de son şansını kaybetmek, harcamak istemiyor. Sizin için beklemede olduğunu hissediyorum. Sizin için bekliyor yani şu an. Her ne kadar siz hayatımda hiçbir şey olmuyor deseniz de, e, bazı ağır konular içinde, e, yüzüyorsunuz şu an ve Şimdi bu kişi gelirse tetiklenip bu insandan kaçabilir ya da onu kapı dışarı edebilirsiniz. O yüzden evren ilişkinizi bir nevi bu kişi yoluyla korumaya çalışıyor. Aklınızdaki kişi yoluyla. Ve ilginç olan şu ki e, bu insan diyor ki seni gördükçe iyi bir insan olmanın mümkün olduğunu düşünüyorum. Senin varlığın beni iyi biri olmaya çekiyor. Neden böyle söylüyor anlayamıyorum tam olarak, fakat siz sizin kendisi üzerindeki etkinizin oldukça farkında. Sizin mükemmel olmadığınızın farkında ve bunu bilerek sizi böyle seviyor ki çok şeker, çünkü bunu yapmak olgunluk ve gelişim gerektirir. Bu kişi sizin kusurlarınızı bile ne kadar çok sevdiğini size göstermek istiyor fakat şu anda buna hazır olmadığınızın farkında. Bu yüzden sizle rüya aleminde buluşmayı, size sevgisini orada göstermeyi tercih ediyor. Şimdi ilişkinizin geleceğine bakalım. Eğer arzunuz e, bir ilişkiye başlamak ya da bu kişiyle bir araya gelmekse yanıtınız olumlu. Sadece şimdi değil. Birbirinize sadık olup olmadığınız test ediliyor. Kendinize sadık olup olmadığınız test ediliyor şu anda. Evet, cevabınız buydu. Dördüncü grup. Ee, söyleyeceğim başka bir şey kalmadı sanırım. Ee, size ve rehberlerimize çok teşekkür ediyorum. Ee, kendinize çok iyi bakın lütfen. Hoşça kalın.